Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yeni adım geldi. Artık çevrim içi de bakılabilecek. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ders kitapları için yeni adım. Bu arada gerçekten önemli bir adım olmuş. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı taslak ders kitaplarının inceleme ve değerlendirmelerinin daha nitelikli ve hızlı gerçekleştirilmesi için panel süreçlerinin çevrim içi yapılabilmesine de imkan sağlayan sistemi hayata geçirdi. Buna göre yapılan açıklamada yeniden düzenlenen usul ve esaslar 14 Ekim'de resmi gazetede yayınlanmıştı. Mevzuat düzenlemesinin ardından taslak ders kitaplarının inceleme ve değerlendirme işlemlerinin öğretmen ve alan uzmanı akademisyenler tarafından bilimsellik, objektiflik ve şeffaflık esasına dayalı yapılması amacıyla çalışmalar sürüyor. Milli Eğitim Bakanlığı inceleme ücretlerinde de iyileştirmeler yaptı. Yeni sistem başvurularını almaya başladı. Ders kitapları inceleme sistemini de yenileyen Milli Eğitim Bakanlığı, panelistlerin inceleme ve değerlendirme işlemleri için yeni bir sistem de hayata geçirdi. Buna göre çevrim içi panel sistemi Türkiye'deki tüm akademisyen ve öğretmenlerin kullanımına açıldı. Panelist adayları kitabı inceleme.meb.gov.tr adresinden başvuru yapabilecek ve veri tabanı sistemine kayıt yaptıran panelist adaylar için Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'nca yüz yüze veya çevrim içi ortamlarda eğitimler de düzenlenecek. Kitap inceleme sistemine erişimi olan tüm öğretmenler ve akademisyenler bu eğitimlere 7/24 katılabilecek. Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı açıklamalar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.